Arkadaşlar merhaba, ben Eren. Sizinle beraber bugün sınıf arkadaşımın kanalını tanıtıyoruz. Arkadaşlar, sınıfta bir tane daha Eren diye birisi var bizim sınıfta. Onun bütün videolarını gösteriyorum. Bu kadar 3 tane videosu var. Tamamen atları kafa topu oynuyoruz. Yeni intromuz nasıl? Basketbol. Arkadaşlar, şimdi ilk önce basketboldan başlıyorum. Sessiz olun. Şşt.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet arkadaşlar, sesi böyle, adı Eren. Boş, yine Eren demiştim, doğru arkadaşlar. Bunun tamamını izlemeyeceğiz. Sadece tanıtacağım. Sadece bunların VS'sini izleyeceğiz.
Basket Battle oynuyoruz. Birkaç tur ben oynadım arkadaşlar. Şöyle adama atınca da adam yere düşüyor. Ama adam bir şey yaptı. Abi neden yapamıyorum ben? Join Day oynuyor rakibimiz. Evet.
Evet arkadaşlar. Bunların VS'sini izledik ve arkadaşım Eren kazandı. Joy 1. Arkadaşım Eren ise 2. Arkadaşlar, bu arada arkadaşım 2 abone. Bu videosunda 1 like'ı var. 1 like. Göreceksiniz. Bir like burada. Aa. Neden? Şimdi arkadaşlar geri dönüyorum. Ve yeni intronuzu izliyoruz. Onun. Şimdi izliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3.